Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle dünyanın en küçük evi olan Keret House'u sizlere tanıtacağım. Evin fiyatı şu an için 970.000 TL olarak belirlenmiş ve bu ev 18 metrekarelik alana inşa edilmiş. İyi seyirler. Mimari bir tasarımda en çok vurgulanan olumlu özelliklerin başında geniş bir cephe, ışık alan büyük pencereler, ferah bir atmosfer gelir. Fakat Polonya'nın başkenti Varşova'da yer alan ve insanı hayrete düşürebilecek tasarımıyla dikkat çeken Keret House bu özelliklerin hiçbirini bünyesinde barındırmıyor. Sadece 122 santimlik bir genişlikte inşa edilen ve sıradanlığa karşı bir başkaldırı niteliği taşımaya aday Keret House imkansız gibi görünen bir vizyonla hayata geçirildiğini her detayında ispatlıyor. Böylesine ufacık bir yaşam alanının son derece boğucu ve hatta klostrofobik olması beklense de Keret House tuhaf bir şekilde aydınlık ve iç açıcı olan görüntüsüyle görenleri şaşırtmayı başarıyor. İçinde banyo, iki kişilik bir yemek alanı, çalışma masası, oturma odası bulunan projede 90 santimlik bir yatak da yer alıyor. Dar bir alanda konumlanmanın dezavantajlarını minimuma indirmek için iç mimari tasarımında beyaz rengin hakim kılındığı binanın çatısında yer verilen polikarbon malzeme ise güneş ışığının günün her saatinde içeriye girmesini sağlıyor. Böylesine ilginç bir yapıyı görmek isteyen kişilerin ziyaretine de açık olan ev ancak 4 kişilik gruplar halinde gezilebiliyor ve bu ziyaretlerin süresi 10'ar dakika ile sınırlı tutuluyor. Dünyaca ünlü Polonyalı mimar Jakub İsrail asıllı Etgar'ın yaşaması için tasarladığı eve dışarıdan bakıldığında bir kapsül andırıyor. Ancak içinde normal bir evde olması gereken her şeyi rahatlıkla bulabiliyorsunuz. Elektriğini yan binalardan alan ev 119 santim genişliğinde ve 68 santim inceliğe sahip. Yazar Keret, evde olmadığında ise Varşova'yı ziyarete gelen diğer yazar ve entelektüeller bu evde ağırlanıyor. Mimar Szczesny, eser hakkında yaptığı yorumlarda Etgar'ın evinde yaşayabilmek için uzay gemisi adaptasyonu gibi bir tecrübenin ön koşul olduğunu söylüyor. Bunun da bu evi inşa ederken neden sadece sanatçı ve düşünce adamlarına göre tasarlandığını açıkladığını söyleyen Szczesny, çevresi tarafından engellenmenin rahatsız edici duygusunu ev sakinine hissettirmek için bu yapıyı tasarladığını belirtiyor. Evi gezmek isteyenler için linki aşağıda paylaştım arkadaşlar. Kanalıma destek olmak için abone olup beğenirseniz sevinirim. Teşekkürler.